Türkiye'nin önemli sosyal medya fenomenlerinden lezzet uzmanı Nurtence Lezzetler olarak ün yapan, üreten Altın Eller Kadın Kooperatifi'nin kurucularından Nurten Çelik, İskenderun'da Türk kahvesi, çerezleri, cezeryeleri, lokumları, baharat ve kuru sebzeleriyle ünlü İskenderun Şehit Pamir Caddesi üzerinde hizmet veren Efsay Kuru Yemiş Baharatı ziyaret ederek genç girişimci Fikret Yüksel'i tebrik etti.
Sana. Evet, önce dükkanı geziyoruz efendim. Önce dükkanın güzelliğini şöyle bir bakıyoruz.
Ürünleri deneyerek et Nurtence Lezzetler sayfası için çekim yapan Nurten Çelik, bir lezzet uzmanı olarak tüm ürünlere tam not verdi. Kendine has üslubuyla neşeli ve eğlenceli çekimini yapan Nurten Çelik, taze çekilmiş Türk kahvesinin tadına baktıktan sonra muhteşem yorumunu yaptı.
Kokular mis. Gökhan da beni çekiyor.
Taze taze, haznede, haznede, haznede biriktirmeden.
Evet, taze taze, taze taze. E konsantrasyonu bozdun Gökhan. Şurada kahveyi anlatacaktım. Şu güzelliğe bak.
Anlat canım, anlat.
Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Oh vallahi var, mis mis.
Anlat.
Hemen yap da içelim Fikret. Fikret.
Ya bir lezzet uzmanı olarak yemek, pasta, börek deyince aklımıza siz geliyorsunuz artık.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ee, Efsay'ın ününü fark ettiniz.
Fark ettim.
Farkı fark ettiniz.
Fark ettim çünkü bana kahve getirmişti. Kahvesini bir içtim, dedim ki tamam bu çocukta iş var. Ben hemen gidip yerini ziyaret edeceğim dedim. Çünkü kaliteli ürünü severim Fikret.
Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Evet, seçici olduğum buradan belli. Şimdi diğer ürünlerine de bakacağız.
Tabii ki. Buyurun.
Ve seni tüm Türkiye'ye ne yapacağız burada? Diyeceğiz ki evet Fikret'ciğim güzel ürün gönderir size. Diyecek miyiz?
Efsay'dan gönderir.
Tabii ki diyeceğiz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Kuru yemişçiliği gezdik. Bütün lezzetlerine de baktım. Özellikle kahvesi on numara beş yıldız ama tüm ürünleri tazecik ve çok güzel. Her şey var arkadaşlar. Evinize dair her şey var. Güvenle sipariş verebilirsiniz. Güvenle uğrayabilirsiniz efendim.
Herkese tavsiye ettiği gibi ev ve üreten Altın Eller Kadın Kooperatifine de alışveriş yapan Nurten Çelik, takipçilerinden Instagram'da Efsay Kuru Yemiş'in mutlaka takip edilmesini ve İskenderun Şehit Pamir Caddesi üzerinde hizmet veren iş yerini mutlaka ziyaret etmelerini istedi.
Şimdi buranın şöyle bir güzel özelliği var. Canınız kahve çekti. Şöyle mis gibi kokular geldi. Böyle Fikretçiğim dışarıdaki müşterilere de içeri girmeden dışarıdan kahve ikram ediyor arkadaşlar. Var mı böyle bir güzellik? Bakın bana da şöyle şurası da Şehit Pamir Caddesi, hemen sokak. Burada da Gökhan'la şimdi kahve içeceğiz. Evet, beni bekliyor. Bir tarafa beni çekiyor.
Bir tadını çek alırsın.
Evet ama harika. Bakıyoruz.
Tadı nasıl?
Vallahi muhteşem. Gerçekten muhteşem Gökhan. Yani sırf çekim yapıyorum diye değil. Ben zaten beğenmediğim hiçbir şeyi önermiyorum arkadaşlar. Biliyorlar. Onun için de harika.
Lezzet uzmanı Nurten Çelik'in ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Efsay Kuru Yemiş Baharat İşletmecisi Fikret Yüksel, Türkiye'nin yetiştirdiği önemli değerlerden Nurtence Lezzetler Nurten Çelik'ten tam not almanın gurur verici olduğunu söyledi.
Falan falan. Neyse özel bir günde isterim Fikret'ciğim artık. Şurası çok güzel. Her şey çok güzel. <laughs>